üç yüz görüntülemeden sonra iki Obunga iki videosu. Lan. Evet, araba sürme özürlü kasaptan aldım ya ehliyeti. Beklemeyin çok iyi bir şey. Burası neresi? Evet, yukarı bir çıkalım bakalım. Ne oluyor? Ha? Lan, lan bu gene mi geldi? Ya lan! He? Lan çukurlar. Tanırım. Binilmiyor. Ya değişik değişik sesler çıkıyor. Ne olursun git. Arabam nerede? Arabamı verin. Neyse ben güvenliyim herhalde. Lan. Duvara kafa attım. Nasıl kaçabilirim buradan? Manyak kızım da. Yapma. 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 <laughs> Ya yapma ya. İstemiyorum sizi. Bırakın peşimi. Pisi. Ya bırak çıkma. Heh. Bir an sinir, sinir krizi geçirmiş olabilirim. Geldi yönden. Ya oğlum. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ya kapıyı açamıyorum. Lan bu ne? İlk defa düzgün bir yerde başlamak ne hissettirir? Düzgün bir yerde başlamadık galiba. Bunlar camdan girerler. Nasıl kaçacağım ben bunlardan? Çıkış yolu. Çok iyi değil mi? Lan önümü göremiyorum daha. Tam da olmasınlar. Ha. Ha? Ya yapma ya. Gözünü seveyim. İğrenç. Ah sesleri. Bağırıyor bir de terbiyesizler. Baba baba. Sessiz geliyorlar bir de ya. Adamlara bak. Çıkış yolu yok ki buranın. Ya bu sefer Entity de mi katıldı ya?
Ya. Obunga görmeyeyim de. Ya oğlum bu. Ey. Bas. Olmadıkları yer yok herhalde. Aç aç aç. Lan. Beni burada bulamazlar. Tabii ki de kaçmaya çalışıyorum. Aa, lan. Aç kapıyı. Ses geliyor. Bana zor. İşe yaramıyor mu? Sizin kafanıza. Lan oğlum. Bak bunlar var ya. Bunlar var ya. Çarpacağım onları. Siz mi büyük ben mi lan? Neredesiniz oğlum? Gösterin lan kendinizi. Aa. Gel. A kaza kaza gel. İstemiyorum sizi duymak. Aha aha. Aha aha. Bak bak entity'lere bak bak. Obunga artı entity eşittir ölüm. Aa, çıkış. Gel. Ben roket atarı nereden buldum? Aha. Ya illa bir kapı açılmayacak değil mi? Öldük, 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 öldük. Geliyor arkamdan geliyor vallahi arkamdan geliyor. Çık şuradan. Araba. Çok rahat ve ciddi söylüyorum. Buradan kaçış yok, yok, yok. Yok, yok, yok. Abi bak bu varken hiç yok ya.
Bas oğlum bas. Yeni yer, yeni yer, yeni yer. Arkada kaldı asansör. Asansör arkada kaldı, asansör. Koş yoluna geliyorlar. Ah, tamam tamam tamam. Nerede nerede nerede? Koş. Bas. Aa! Kapa. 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 Aa. Lan. Yürü ya. Atla. Sonunda gelebildim. Oh. Oh. Ha? Ha? Buradan kaçış yok.